İçimde bir dertli bülbül öter Yunus, Yunus diye. Söz bahçemde her gün bir gül biter Yunus, Yunus diye. İçimde bir dertli bülbül öter Yunus, Yunus diye. Söz bahçemde her gün bir gül biter Yunus, Yunus diye. Söz bahçemde her gün bir gül biter Yunus, Yunus diye. Gündüz bir dert, gece bir dert, bilemedim ah nice bir dert. Sol böğrümde ince bir dert batar Yunus, Yunus diye. Gündüz bir dert, gece bir dert, bilemedim ah nice bir dert. Sol böğrümde ince bir dert batar Yunus, Yunus diye. Sol böğrümde bir dert batar Yunus, Yunus diye. Ey dost artık ne dersen de, geldim bu dergaha bende. Şol başaklar yelesen de, yatar Yunus, Yunus diye. Ey dost artık sen ne dersen de, geldim bu dergaha bende. Şol başaklar yelesen de, yatar Yunus, Yunus diye. Şol başaklar yelesen de, yatar Yunus, Yunus diye. Gündüz bir dert, gece bir dert, bilemedim ah nice bir dert. Şol böğrümde ince bir dert batar Yunus, Yunus diye. Gece bir dert, gündüz bir dert, bilemedim ah nice bir dert.
Şol böğrümde ince bir dert, batar Yunus, Yunus diye. Şol böğrümde ince bir dert, batar Yunus, Yunus diye.